Kivi dediğimiz zaman belki kivi bilmeyenler olur. Eğer kameraman arkadaşlarımız hazırlarsa kivi gösterelim. Bakın bu kivi dediğimiz meyve bu. Bu meyve çok sahada faydaları var. Sanırım eğer yayındaki arkadaşlar hazırlarsa canlı yayında telefon bağlantımız var mı bilmiyorum ama bakın kivi şu anda Hasan Bey keselim kivinin içerisini gösterelim.
Evet, gösterelim, evet.
Sadece Rizeli değil tüm dünya görsün Rize'nin kivisini.
Evet. Yani kivi esasında bir vitamin deposu.
Bakın kivinin içerisini ayıkladık. Bakın kivinin içerisini ayıkladık. Bıçakla bölündüğü zaman ilginç bir şey. Şu her gördüğümüz parçalardan farklı farklı mineraller var. Mükemmel bir kivi. Sanki dünya haritası gibi. Bu kivini, bu kadar zenginliği, bu kadar kaliteli bir kiviyi Allah bu topraklara bahşetmiş. Bir başka bölgeye değil. Uganda'ya değil. Ukrayna'ya da değil. Türkiye'ye bahşetmiş.